Ya Şafi, ya Şafi. Ülgen, tez heybemi getir. Merhem karmak gerek. Hadi.
Ülgen, yarayı dağlayacağız. Alplara söyle, göz getirsinler. Karebe. Kolu da, kolu da yaralanmış.
Ha böyle bastır.
İt sürüsü. Düşmanın bile yüreklisi gerek. Karşımıza çıkmaya korkarlar, diri diri yakmaya kalkarlar.
Bala.
Bala! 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 Balam, balam. Balam iyisin ya. Balam, paraya be diyesin.
İyidir. İyi olacak beyim. O anadır. Analar güçlü olur. Ee, canlarıyla evlatlarına siper olur analar. Güçlü olurlar. Sen meraklanma.
Beyim, yaralanmışsın.
Yok, iyiyim, bir şeyim yok. Şeyim yok. Balam. Halime. Bala. Halime. Bu ne böyle? Bu ne böyle?
Halime iyidir Osman Bey. Al çiçek uyutur indi. İyidir.
Bana her şeyi diyeceksiniz. Her bir şeyden haberim olacak.
İyi olacaksın.